Bismillahirrahmanirrahim. Evet, e, Nesihi Sülüse Çeviri Elif Kasidesi'nin çevirilerindeyiz. Şimdi özellikle bu çeviri kısmının bize öğrettiği çok önemli şeyler var. Bu da sülüsteki harf birleşimlerinin, harf e, bağlantılarının nasıl olduğunu özellikle burada öğrenmek için bu işi yapıyoruz açıkçası. E, önemli gördüğümüz bir aşamadır bu da. Bu Nesih'in sülüse çevrilmesi aşaması. Burada tavsiyem şudur. Ben her mesela H ile mim birleşimine hemen açıp meşk kitabından örneklere bakmanız lazım. Mesela şöyle bir H mim birleşimi şununla olmaz. Bu goncevi dediğimiz H birleşimi, H kendinden sonra elif gibi, kef gibi, lam gibi dikine olan harflerle bağlantısı olduğunda bunu yapabiliyoruz. Böyle bir yerde mesela bunun açık olanını yaparız. Bundan olması lazım. Şuradaki bağlantı çeşidi mesela bu B mim birleşimidir. B mim birleşimlerinin örneklerine bakacağız. Mesela şunu yaparken bunlardan hangisi buraya uygun gideceğini düşünürseniz onu yaparsınız gibi. E, harflerinizi değerlendireceğim. Bir de dediğim gibi şu da mesela bu kullanılmıştır ama çok mecbur olmadıkça çok da tavsiye edilebilecek bir şey değil. Gav. Şu gaf V birleşimi, lam, gaf, vav birleşimi. Y'nin birleşiminde de problem var. Bunları e, elimden geldiğince göstermeye çalışayım ama bundan sonrası için dediğim gibi bir e, sizin için e, hatırlatma olsun. Her harf birleşimleri için meşk örneklerine bakın. Bulamadıklarınız olursa onlara da başka böyle meşk murakkaları falan bulabilirsiniz internette. O meşk murakkalarından falan bakarak <clears throat> doğru birleşimlerini bulmaya çalışalım. Evet, şöyle ben harf harf değerlendireceğim yine burada. Dediğim gibi bu H, elif birleşimi. Burası güzel ama şu alttaki ve üstteki kavislerin aynı dengede olması gerekiyor. Alttaki ile üsttekinin tam böyle bir simetri değil gibi. Ölçüsü falan büyüklüğü iyi ama o kavislerine bir dikkat ederseniz bu güzel. Evet, iki farklı çeşit cim harfimiz vardı cim birleşimlerini yazarken. Bunlardan bir tanesi kendinden sonra elif, lam, kef gibi harflerle birleşen, kendinden sonra yukarıya doğru dönen Cim birleşimleriydi. Onlar bundan yapılıyordu. Gül goncasına benzediği için goncaya benzetmişler. Goncevi cim demişler buna. Evet, bakın şu kavis de bu kavis ve bunun şöyle ortadan bir çizgi çektiğinizde tam simetri olması gerekiyor. Ee, üst tarafın gelişi iyi ama aşağıdaki kavis biraz üste göre geç kalmış gibi mesela ya da erken ayrılmış gibi. Evet, bu hatalı olduğunu söyledim. H ve cim ve mim birleşimlerine bakacağız. Ee, farklı şekilleri, farklı örnekleri olabilir bunun. Bunlardan hangisini kullanabileceğinize mesela bakabilirsiniz. Bakın şöyle bir cim mim birleşimi var. Böyle bir cim mim yapabilirsiniz. Bundan yapabilirsiniz. Yani bu üçünü de yapabilirsiniz. Bu üçü de birbirinden farklı dikkat ederseniz. Şunlardan da farklı bunların hepsi. Ee, buraya nasıl gideceğine karar vermek sizin tabii ki. Eğer keşideli yapmak istiyorsanız birazcık daha ağzı açık olandan yaparsınız. Hani oradaki ama Nesih'teki çevirisinde illa oraya keşide verdi diye siz de keşide vermek zorunda değilsiniz. Siz keşide yapmayabilirsiniz de. Biz buraya mesela satırı da kolay sığdırabilmek adına hangisinden yapalım? Şundan yapalım. Dediğim gibi sizin tercihinize kalmış. Eğer sığacağını düşünüyorsanız satırı bunu keşideli olandan yapabilirsiniz. Ama ben en sondaki mim, cim, mim birleşiminden yapacağım. Evet, bu. Dediğim gibi diğerleri de olabilir. Ağzın içi birazcık daha geniş olabilirdi ama bu şurası bir buçuk noktadır. Mesela birazcık daha dik gelir. Aşağıda böyle bir kavisi var. Evet. E, lam, buradaki dal çok güzel. E, şurada, şurada bir kırılma olmuş elifte. Şu elifin görüntüsü daha iyi. Birazcık sadece daha kalın olabilir. E, Y nun birleşimi. Bakın burada da hemen B nun birleşimlerine bakacağız. Hangi alternatifler olabilir? Burada Y nun varsa. Bir iki tane onun da seçeneği var bakın. Şöyle bir B nun yapabiliriz. Diğerini göstermemiş burada ama e, şey de yapabiliriz. Bir tane daha göstereceğim. Ondan da yapabiliriz. Mesela şu da olabilir. Dal harfinin ucuna birleştirerek.
Evet, şu dal harfinin böyle ucuna şöyle birleştirerek böyle bir Y nun da buraya yapabiliriz. Bunu çok büyütmeden hemen bir nokta. E, meşk örneğindeki gibi de yapabilirsiniz. Yani bunların alternatifleri dediğim gibi var. Ama öncelik meşk kitabında olan örneklerin olması. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunun harf olarak iyi burada ama şu tarafı hatalı. Sülüste şöyle bir birleşim şekli yok. Evet, kavim mi? Kavim kelimesi herhalde burada. Dini. Ee, şimdi bunun normalde sülüsteki çevirisinin şöyle olması lazım. Birinci alternatif böyle olur. Diğeri şundan da olabilir. Biraz buna keşide verilir mi bilmiyorum ama sanki bu olmaz gibi. Bunun ucuna keşide olmaz gibi. Böyle olacak. Şunun bir örneklerine bakmak lazım var mı diye şu an hatırlayamadım. Şöyle olması lazım. Bu bir. Sonrasında B mim birleşimlerine geldik. Bakın burada Y mim var. Bakın şu alternatif, bu alternatif, bu alternatif. Bunların üçü de olabilir. Bakın B mim, B mim, B mim. Bunların hangisi buraya giderse bunu yapabilirsiniz. İşte direkt mesela şöyle bir Y mim birleşimi yapabilirsiniz. Buraya yakışacağını düşünürseniz. Bunların alternatiflerini dediğim gibi satırda kendinden önceki ve sonraki harfleri de düşünerek bunları yapacaksınız. Mesela böyle bir alternatif olabilir. Bunun dışında şu da bir alternatif. Bunu da yapabilirsiniz. Yani orada meşte gördüklerinizin hepsi olabilir. Satır ve satırdaki kendinden önce ve sonraki harfler. Evet, Y'min birleşimi de burada hatalı. Gaf, vav birleşimi, lam, gaf, vav birleşimi de hatalı. Şu birleşimden tercih edebilirsiniz. Bunu mürsel de yapabilirsiniz. Müdevver değil ama müdevveri yapınca kendinden sonrakine dokunur, daha iyi görünüyor. Seyfihi'de de bazı hatalar var. Birincisi bu, yani şu, şu geçişler iyi. Yani sin geçişleri falan iyi ama şunun üç nokta olması lazım. Besmele'deki kadar büyük olması lazım. Bir defa kısa olmuş. Yani nesih sizi aldatmasın. Nesih ile sülüs arasında karakter farkları vardır. Yani yazının ana karakterlerinde değişiklikler gösterebilir. Bakın bu sizin dişleriniz güzel. Bunun bir defa Besmele'deki kadar en az uzun olması lazım. Rabbi Yesir'deki kadar uzun olması lazım. Evet, şimdi burada sin dişleri. Bu da sinin üçüncü dişi. Burada bir tane diş de eksik bu durumda. Sinin iki tane dişi olmuş oluyor. Şöyle bir şey yapmanız lazım. Evet, bir seyfihi derken bu sin dişlerine bir tane daha ilave etmeniz lazım. Bu. Başka bunun alternatifleri de olabilir ama ilk aklıma gelen bu oldu benim de. Seyfihi'de de dediğim gibi bir diş fazlalığı var orada. Şu aradaki mesafe belki biraz daha dar olabilir. Bunun örneklerini bulabiliriz sanıyorum bir yerlerde. Bana hatırlatırsanız ben inşallah yine size gönderirim. Bu H güzel. Bu olmaz. Yani şu F burada olmaz. Kendinden sonra aşağıya doğru inen harflerle genelde birleştirirken bu yukarıya doğru dönen F harfini yapıyoruz. Vav harfinin duruşu da biraz fazla dik. Ee, yani büyüklüğü iyi olabilir ama biraz fazla dik duruyor. Şöyle olması lazım bunun da.
Dar olmuş ama dişler falan iyi. Burada iki nokta gelmez. Ra harfi burada gayet iyi. Birazcık genişlesin şurası. Ayının burası gözü güzel ama şu kısım biraz sırtı dışarıya taştığı için aslında buranın şekli de güzel ama sırt dışarıya taştığı için sadece orada bir şuradan alırsanız bu harf gayet güzel bir harf olur. Şöyle dışarıya taşırmadan bakın. Evet, mim, nun, sat bu birleşimdeki bu mim burada biraz hatalı duruyor. Ee, dik başlayıp böyle birazcık daha küçük olsun. Bunun da gözünün içerisi vav gözü gibidir bakın. Vav gözünü andırır. Bir buçuk nokta. Sonrasındaki bu geçiş. Sat harfinin de gözünün içerisi biraz dar olmuş. Bir buçuk nokta olsun. Evet, sonrasındaki bakın bu vav çanağı daha iyi. O kadar dik değil. Bu daha güzel. Vav'ın gözü de iyi. Bu ra da iyi. Buralarda biraz böyle satırda da bir kayma var. Yani eğer şunu satır hizası olarak kabul ediyorsak bunlar biraz havada kalmış. Biraz bunları aşağıya oturtmanız lazım. Ee, uzun görünüyor. Hareketler falan doğru ama yani şunlar sizin kaleminizle beş noktayı geçer şu cim. Şurası dört noktayı geçer. Birazcık onları küçültün. Bu H de büyük olmuş burada ve devrik duruyor. H'yi de şu tarafa doğru çevirmeniz lazım. İlk hareketiniz çok yatık. Ee, şekli güzel ama dediğim gibi birazcık şöyle toparlamanız lazım bunu. Şöyle dursun. Şuralardan birer çizik çekince dik dursun. Bakın siz bunu yaparsanız böyle bir duruş oluyor. Evet, ismi Nebi e, güzel. Yani şuranın birazcık açıklığı fazla. Şurayı biraz daha daraltırsanız genel olarak ölçüleri iyi. Küçük bir iki dokunuşla düzelebilir. Elinize sağlık. Dediğim gibi bu imla hatalarını düzelterek inşallah bir kere daha yazın. Ee, diğer örneklerini araştırın. Bulamazsanız tekrar bana hatırlatın. İnşallah ben size göndermeye çalışırım. Evet, gelelim Nesih'e. Evet, F harfleri güzel görünüyor genel olarak. Başarılı olmuş bayağı. F'ler özelinde söylüyorum. İkinci harflerle ilgili belki hatırlatmalarım olur ama F harfleri gayet güzel. Şu biraz büyük. Onun dışındakiler genel olarak iyi. Evet. Şu cim geçişine bir dikkat edin. F'den cim'e geçerken orada bir hata olmuş.
Bakın şöyle ince bir geliş var. Ondan sonra bu üst kısmı böyle yapıyoruz. Yani şurada iki katlı bir geçiş yok. Şöyle olsun. Şuraya özellikle bir bakın. Bu güzel. Biraz fazla bir kırılma olmuş. Kırılma var ama bu kadar abartılı değil. Evet, Ferra dik olmuş. Birazcık daha yatık olsun. Ra'nın bu ikinci kısmını birazcık daha yatık yapalım. Keşide için kısa, biraz uzatalım onu ve dairevi olsun. Yukarıya dönüş ve iniş kısmı gayet iyi. Şurayı çok çıkmayalım sin dişinin üçün, ikinci bağlantısını. F'den sin dişine geçerken de orada da bir kalından inceye geçiş olsun. Ona da dikkat edin. Bakın burada böyle bir kalından inceye doğru geçiş var. Ondan sonra sin dişlerini yapıyoruz. Çok yükseltmeden bakın şu ikinci sinden geçişi çok yükseltmeden çanak kısmına böyle bir geçiş yapalım. Burada çok derinleşmiş oluyor öyle yukarıya çok çıktığınız zaman. Şöyle bir görüntüsü olsun. Sat harfi güzel. Aralarını çok açmayın. F ile sat arası bu kadar açık olmaz. Keşi de gayet güzel. Biraz daha Elif'i ileriye koyalım. T harfi belki biraz büyük görünüyor. Evet, ayın ayının şu sırtı sülüstekinden farklı olarak dışarıya taşması gerekiyor. Biraz bu başından bu tarafa doğru taşarak bunun gövde kısmını yaparsanız, biraz da büyütürseniz bu da düzelir. Evet, F, F birleşimi. F'nin ikinci F'sine dikkat edelim. Yani şöyle bakın, incelterek birazcık yukarıya doğru bir çıkışımız var. Sonra şöyle bir yan duruşunun olması lazım bunun. Biraz iki taraftan basık gibi görünüyor gözünün içerisi F'nin. İkinci kısmı iyi. Evet, F'lerin devamını yazabilirsiniz. Sülüs satırımızı imlalardan dolayı bir kere daha inşallah yazalım. Allah'a emanet olun.